Benim hizmet. Benim hizmet.
Kusura bakmayın de.
Kusura bakmayın.
Bir de kulağıma bir şey söyle.
Çok seviyorum.
Biraz yüksek söyle.
Çok seviyorum.
Bir de Kayu'yu söyler misin?
Benim hizmet dedem. Benim
Nereye gideceksin sen bugün?
Kızılay'a gideceğim.
Kimle buluşacaksın Kızılay'da?
Kızılay'da bir kızarsa alacağım, geleceğim.
Ne alacaksın?
Kafe.
Kravat.
Hayır, kızarsa.
Kıyafet alacaksın. Ne renk?
Mavi olan.
Mavi olan. Etek mi pantolon mu?
Pantolon.
Sen seviyor musun pantolonu?
Aa, pantolonu sevmiyorum.
Etek mi seviyorsun?
Etek sevmiyorum.
Topuklu ayakkabı da giyecek misin?
Aa.
Ne giyeceksin?
O büyük kocak var ya.
Hı.
Seni.
Hı.
Seni.
Bir iki ekmek aldığımı söyler misin bana?
Dur, benim esim aç.
Tamam, iki ekmek aldığımı söyle, açacağım.
İki ekmek aldım. Eve gidiyorum, aç. Şimdi açabilirsin Tuğba.
Öpücük gönder, açayım. De seni seviyorum de.
Seni seviyorum. Hadi şimdi açabilirsin Tuğba.